Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rebrawl ne yok. Alaşağı modu nasıl oynanır onu size göstereceğim. Oynamak için Rebrawl modu indiriyorsunuz. Kolay zaten, bu kısa bir video olacak. Rebrawl yazıp da yazı yazıp ilk çıkana tıklayıp da neyse. O video var da o videoyu izleyebilirsiniz. Rebrawl moda basıyorsunuz. Şimdi birazdan best başlayacağız. Biraz kısayım. Her neyse. Şu açılsın iki dakikada. Şimdi açılıyor. Buradaki o oynaya basmayın arkadaşlar. Direkt dostluk maçı ayarlayın. Dostluk maçı ayarlayıp buradan alaşağı modunu seçebilirsiniz. Heh, her türlü mapler var. Bir de yalnız yıldız da var. Yalnız yıldız Nus Brawl'da var. Alaşağı modu da var. İsterseniz oradan da oynayabilirsiniz. Uğraşmayıp da. Buradan gördüğünüz gibi oynuyorsunuz. İstersek oyn oynayalım. Oynayalım. Yani alaşağı modunu bazılarımız biliyor. Derken oyun çöktü. Ne? Cidden mi oyun çöktü? Yine modu basıyoruz. Oyun çöktü. Al işte alaşağı modu bazılarımız biliyordur. Oyun da göstereyim. Oyun zaten klasik. Piper alacağım. Neden anne? İstediğiniz karakterleri alabilirsiniz. Burada tüm karakterler açık. Bir de gelmeyen karakterler de var. Onu söyleyeyim. Şimdi aş alaşağı modunu oynuyoruz. İnşallah çökmez. Bu sefer çökmedi. Gördüğünüz gibi. Bir de e, pinleri atamıyorsunuz. Öyle bir özellik yok. Ama bir, bir gün olacak. Şimdi bakın nasıl öldürüyorum. Hemen de saldırmaya başladılar. Böyle oluyor işte. Göstereceğim. Birisi bana vurdu galiba. Vuramadı ki. Gördüğünüz gibi böyle tıkı tık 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 tık. Böyle böyle. Ay şu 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 kanser olduğum şu botlar vardı ya, şu mister Mortar. Onun oynanışı, oynanışı çok gıcık. Koş koş koş. Şimdi biraz dolaşalım.
Ya yine geldi şu. Burada bir sürü küpler birikmiş. Ne istiyorsun? Öldürdüm. Buradan öldürdüm. İstediğiniz gibi yirmi, otuz, kırk falan yapabilir, kırk küp falan yapabilirsiniz. Buradan böyle de böylece şey yapabilirsiniz. Eğlenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yirmi. E, öldürdük gördüğünüz gibi. yirmi küp. Yani neydi? Anlamadım, neyse. Böyle oynuyor işte. Böyle bir sürü karakterler var. Bir de gelecek karakterler de var ama belli değil. Bu da var. İşte en sevdiğim bu. Göstereyim. İsterseniz Rebraw'da oynanışlarını gösterebilirim. Neyse. Bir de böyle bir bug var. Bilmiyorum. Aa, çılgın modu da görüyor musun? Bilmiyorum. Böyle tarıyor. Aynı taramalı tüfek A K kırk yedi bildiğin. Bildiğin A K kırk yedi. Ama bu mu var burada? Yoksa bu bir özel. Yine öldürdüler. Bundan kupa kazanma yok. Gördüğünüz gibi böyle bir bug var galiba. Böyle tır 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 tır. Bu ne? Böyle oynayabilirsiniz. Bir sürü oyun modları da var. Ya da gelecek ya da kaldırılan. Böyle de oynayabilirsiniz işte. Tarıyor bildiğin. Oo maşallah. Vay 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 vay.
Gördüğünüz gibi. Ve kazandık. Böyle oynayabilirsiniz. Alaşağı modunu gösterdim gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, kanalımızın sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.